O vakayı istiyorum.
Sana da günaydın.
Günaydın. O vakayı istiyorum.
Aa, sen Cihan Yenerler hayranı mıydın?
Adam müzisyen miymiş? Aa, haberim yoktu.
Ben müzisyen demedim ki.
Ha yok, adam 2 senedir yürüyemiyormuş. Kimse de neden yürüyemediğini bulamıyor. O yüzden ilgileniyorum bu vakayla.
Orasını pek kafana takma sen.
Sen gel de bunu adamın halı saha arkadaşlarına anlat. Adam ne zaman maça çıkacak diye başımın etini yiyorlar.
Ateş, gerçekten bu iş senin kalemin değil. Yani bildiğin bir zatürre vakası işte, sık görülen türden.
Hayır. Adam 2 senedir yürüyemiyor. Kimse de neden yürüyemediğini bilmiyor. Tam da benim kalemim bu vaka. Araştırmak istiyorum bunu.
Çok üzgünüm. Hastayla ilgilenen bir doktor var. Profesör Doktor Tanju Aktan.
Evet, bayağı ilgileniyor. Bir sürü tedaviydi, ameliyattı falan derken bayağı bir aşama kaydetmişler. Adamın bacağı hariç. Kendisi nerede bu arada Tanju hocamın?
Kendisi yurt dışındalar efendim. Gelecekler. Gelmeden önce de senin ekibi sordu.
Benim sordu.
Seni değil, ekibi sordu.
Tamam canım. Ben demek, ekip demek, ekip demek, ben demek.
Ateş iyi de adam seninle çalışmak istemiyor. Mehmet Ali ile çalışmak istiyor.
Ne?
Neyse bu işte Mehmet Ali ile çalışmak istiyor. Çünkü Mehmet Ali hocanın yanında uzun zaman asistanlık yapmış. Birbirlerini iyi tanıyorlarmış.
Hadi ya. İnanmazsın. İşi alırken CV'sine bakmıştım Memoli'nin. Biliyorum.
E iyi tamam işte. Adam da güvenebileceği biri olsun istiyor.
Evet, tam adamını bulmuş. Harika.
Sadece zatürreyi tedavi edecek ve tedavi sürecinde gerçekleştirecek birini istiyor. O da Mehmet Ali. Zaten diğer semptomlar için hoca uzun zamandır deneysel bir tedavi uyguluyormuş. İşte gelene kadar da bu sorumluluk Mehmet Ali'de.
Mehmet Ali sen gerildin mi biraz?
Yo.
Vallahi bravo o zaman. Ben olsam gerilirdim.
Niye?
Şimdi hocanın sağ solu belli olmaz biliyorsun. Sana ne tepki verecek bilemedim.
Yani şimdi senin vakayı aldığın önce kim bilir ne diyecek yani. Düşünmek lazım.
Tepki verecek bir şey yok. Tanju Hoca bu vakayla ilgilenmem için beni seçti. Bu kadar.
Tabii canım. Orası öyle.
Arkadaşlar biz uzman doktoruz, farkındasınız değil mi? Yani hoca olmadan da hasta bakabiliyoruz.
Hocam kusura bakmayın, geç kaldım. Affedersiniz arkadaşlar.
Evet, tamamsak başlayalım.
Tabii hocam, nasıl isterseniz. Hazır mıyız arkadaşlar?
Tabii ki hocam.
Evet.
Ağrılar azdı benim bugün.
Hastamızın satürasyonu ne durumda?
Nazal oksijen altında. 90'lar civarında seyrediyor.
Fazla balgam çıkarıyor mu?
Neredeyse hiç yok, stabil görünüyor.
Anladım. Hocam mikrobiyoloji sonuçlarıyla siz ilgilenir misiniz?
Hayır. Kovar mısınız hocam beni sözünüzü dinlemezsem?
Yok hocam, estağfurullah. Bir çay koyarsanız affedebilirim.
Bayağı eğleneceğiz galiba bugün arkadaşlar.
Evet, geniş spektrumlu antibiyotik vermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda tiroid fonksiyon testleri ve kortizol düzeyi için kan alacağız.
Güçsüzlük peki hocam? Adamın ayakları tutmuyor ya.
Bu vakada pnömoni tedavisi dışına çıkamıyoruz hocam.
Olay onun dışında seyrediyorsa hocam.
Evet, güçsüzlük var ama zaten Tanju Hoca da ALS tanısı koydu hastaya.
Ha, ALS şu şey değil mi o? İnsanların hani dikkat çekmek için birbirlerinin başından aşağı kovayla buz döktükleri hastalık. Ama siz de biliyorsunuz hocam, tanı için ne doğru dürüst bir biyobelirteci var ne de tam bir tedavisi. ALS bir dışlama tanısıdır. Yani önce diğer hastalıkları araştırıp eleyeceksin, sonra.
Zaten Tanju Hoca dışlanacak tanıları araştırıp elemiş.
Ama ben elemedim. Arkadaşlar, evet, başlayalım. Olay yeri inceleme, saksılar çalışsın, ayırıcı tanılar gelsin. İzninizle hocam. Bu arada tahta harika olmuş, şeffaf. Siz mi verdiniz sipariş? Gelsin.
Guillain-Barré.
Güzel.
En azından tedavisi var.
Gelen bari.
Hayır, Guillain-Barré'de güçsüzlük simetrik olur. Refleksler alınmaz.
Harika. Gitti. Başka?
Transvers miyelit.
Güzel. Transvers miyelit.
Epikrizde yazıyor. Tanju Hoca ve ekibi miyeliti araştırmış ve bulamamış. Aynı zamanda omurilikte AVM yok, benzer bir kitle yok. Epikriz hepsi yazıyor, okursanız.
Evet. Ya niye okumuyorsunuz arkadaşlar? Okumadan geliyorsunuz ama. Olmaz ki böyle. Hocanız haklı.
Peki hocam, antikor aracılıklı periferik bir sinir hastalığı olmasın? Multifokal motor nöropati.
Çok iyi. Nadir görülür ama belirtiler uyuyor. Tedavisi de var bu durumun ayrıca. Hocam, Tansu Hoca hastaya ivik ver...
Tanju ismi.
Ha, pardon. İvik vermeyi düşünmüş mü acaba Tansu Hoca?
Hayır, çünkü EMG sonuçları elimize geçtiği zaman...
Ha, güzel bir noktaya değindiniz hocam. EMG ve MR. İkisini de kendimiz burada tekrarlayacağız, tamam? Başkasının gözleriyle görmeyi bırakacağız hastayı, kendi gözlerimizle göreceğiz. Kapito?
Arkadaşlar nereye? Hocam kusura bakmayın ama bu vaka bana verildi. Müsaadenizle alabilir miyim?
Evet, her şey ALS ile uyumlu. Güçsüzlük giderek artıyor. Ayrıyeten zatürre de ALS ile ilişkili.
Hı. Hastanın ölüm fermanını imzaladın. Mezar taşını da sipariş ettin mi?
Diyelim ki öyle hocam, bu konan tanının yanlış olduğunu göstermez. Ayrıca Tansu Hoca kendi alanında en güvenilir ve bilgili doktorlardan bir tanesidir.
Evet. Ne bekliyorsunuz arkadaşlar?
Yani hocam <laughs> ne yapacağımızı anlamaya çalışıyoruz.
O ne demek canım? Tabii ki hocanızı dinleyeceksiniz. Hadi hastaya geniş spektrumlu antibiyotikler vermeye devam edin. Ve kortizol düzeyi ve tiroid fonksiyon testleri için de kan alın. Tamam. Hocam ben ne yapacaktım?
Mikrobiyoloji sonuçlarına ilgili
Çay?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.